Marvel Comics yolculuğuna 1939 yılında Timely Publications olarak başladı. Şirket çizgi romanlar yayınlıyordu. 1961 yılında Timely Publications adını Marvel Comics olarak değiştirdi. Bu, süper kahraman hikayeleri için yeni bir dönemin başlangıcı oldu. Marvel'in ilk başarısı ilişkilendirilebilir kahramanlar yaratmasından geldi. Bu kahramanların kusurları vardı ve gerçek hayattaki zorluklarla karşılaşıyorlardı. Bu durum okuyucuların kalplerinde yankı buldu ve Marvel'ı rakiplerinden ayırdı. Marvel, kültürel ikonlar haline gelen ikonik karakterler tanıttı. Radyoaktif bir örümcek tarafından ısırılan genç bir adam olan Örümcek Adam, sorumluluğun sembolü oldu. Dahi bir mucit olan Demir Adam, teknolojinin ve kefaretin gücünü sergiledi. Hulk, öfke ve kontrol temalarını ele aldı. Thor, İskandinav mitolojisini hayata geçirdi. Kaptan Amerika, vatanseverliği ve cesareti temsil etti. 2008 yılında Marvel Stüdyoları Demir Adam ile Marvel Sinematik Evreni'ni yani MCU'yu başlattı. Film eleştirmenlerce beğenildi ve gişede büyük başarı elde ederek birbirine bağlı süper kahraman hikayelerinin büyük ekrandaki potansiyelini kanıtladı. MCU yeni bir hikaye anlatma yöntemi sundu. Farklı süper kahraman filmlerini birbirine bağladı. Bu, birden fazla filme yayılan ortak bir evren yarattı. MCU'nun başarısı süper kahraman filmlerinin çehresini sonsuza dek değiştirdi. Dördüncü bölüm Disney dönemi. 2009 yılında Disney, Marvel Entertainment'ı satın aldı. Bu satın alma, Marvel'ın karakterlerini ve hikayelerini Disney şemsiyesi altına soktu. Disney'in kaynakları ve küresel erişimi Marvel'ın sinematik evrenini daha da genişletmesini sağladı. Yenilmezler ve Galaksinin Koruyucuları gibi yeni seriler tanıtıldı. Bu filmler gişe rekorları kırdı ve dünya çapında izleyicileri büyüledi. Beşinci bölüm küresel bir fenomen. Marvel'ın popülaritesi filmlerin ötesine uzanıyor. Marvel karakterleri popüler kültürün bir parçası haline geldi. Çizgi romanlarda, televizyon şovlarında, video oyunlarında, oyuncaklarda ve çeşitli ürünlerde karşımıza çıkıyorlar. Marvel'ın kahramanlık, sorumluluk ve umut temaları her yaştan insanda yankı buluyor. MCU'nun küresel hayran kitlesi her yeni filmin çıkışını heyecanla bekliyor. Marvel'ın popüler kültüre olan etkisi yadsınamaz.
6. bölüm, miras devam ediyor. Marvel'ın çizgi romanlardan büyük ekrana uzanan yolculuğu, kalıcı çekiciliğinin bir kanıtıdır. Şirket, dünya çapındaki izleyicilerin hayal gücünü yakalayan etkileyici hikayeler ve karakterler yaratmaya devam ediyor. Marvel'ın bir hikaye anlatıcılığı devi olarak mirası güvende. MCU'nun geleceği, Marvel'ın eğlence tarihindeki yerini daha da pekiştirecek, daha da heyecan verici maceralar vaat ediyor.